Miracı hakikiyi varacağız. Kötü ahlaklardan bir kere çıkacağız. Sonra güzel ahlaklarla donanacağız. Sonra gözümüzde masiva silinecek. O masiva silinirken silinmesi en zor olan şey var. Ne o? Kendimiz. Kendimizi kendimizden silmemiz lazım. Mevlana Hazretleri onu anlatıyor işte. Cümle maşukastu aşık perde-i, zinde maşukastu aşık murde-i. Her şey maşuktur. Her güzellik onda. Aşık perdedir. Hay olan, ölümsüz olan güzellik haktır. Ona aşık olanların hepsi fanidir. Yok olup giderler. Masivayı gözünden sil. İşte o vakit tevhidin nuruna dalarsın. Hak ile bir olan insana artık karanlık yoktur. Hakikat güneşi doğduktan sonra karanlık yoktur. Onun yolunu bozacak, onun yolunu toza, dumana bürüyecek yoktur. Bu yolda, bu minvalde yürürsek Hakk'ın rızasına ereriz. Allah'ın lütfu keremini de buluruz. Ama ben yaptım, ben bilirim, ben şu kadar fedakarlık yaptım, neler neler yaptım diye böyle böyle sayarsan, kendini bir şey sanırsan ne aşık olabilirsin, ne maşuka varabilirsin. Mümkün olmaz yani. Evet. Kötü ahlaklardan silinmek en öndeki işimiz. Kötü ahlakların en büyüğü nedir? Kibirdir. Zaten bu ben ben hastalığı da kibirden doğar. Ben şöyle yaptım, ben böyle yaptım. Ucub ve kibir insanı sardığı zaman benliklerden kurtulamaz. İnsanı küfre iten de budur. Hak nura vardırmaya engel olan da budur yani. Allah Subhanahu ve Teala ayeti kerimede buyuruyor ki, Estaizu billah, bismillah. Elem tara ilellezine yucadiluna fi ayatillahi bi gayri sultanin atahum. İn fi sudurihim illa kibrum ma hum bibaligih festaiz billah innehu huves-semi'ul alim. Diyor ki Rabbimiz Peygamber Zişan'a, Allah'ın ayetlerinde hak katından kendilerine bir delil gelmeden tartışanları görüyor musun?
Bak. Şimdi Allah'ın bize göstermiş olduğu harika bir burada beyan var. Ne o? Diyor ki Rabbimiz, Allah'ın ayetleri karşısında bir delil gelmeden tartışanlar. Zaten Allah'ın ayeti karşısında bir delil gelme ihtimali yok ki. Hak kelam bu yani. Kimse bunun karşısına bir delil sunamaz zaten. Mümkün değil. Ama Rabbimiz bu kaydı niye bize söylüyor? Bi gayri sultanin etahum. Kendilerine bir delil gelmeden konuşanlar. Demek ki ilmi konularda diyor bir delil gelmeden konuşmak yasaktır. Konuşamazsın. Sana dini bir konu anlatılıyorsa gelişi güzel bir şekilde bu konuda sen konuşamazsın, itiraz edemezsin, tartışamazsın. Konuşacaksan bir delilin olacak. Sana bu Resul-i Ekrem'in hadisi şerifidir dendiği zaman, bu dinin bir kuralıdır, bu Allah'ın ayetidir, emridir dendiği zaman, bunun karşısında bir şey söyleyeceksen delilin olacak. Delilin olmadan konuşuyorsan Allah'ın dinine aykırı hareket etmiş, insanlığa, akla aykırı hareket etmiş olursun, nefsinle hareket etmiş olursun. Daha da öte ayetin de belirteceği üzere kibrinle hareket etmiş olursun. Rabbimiz diyor ki ilmi konularda kendileri bir delil göstermeden, delil almadan konuşan insanlar in fi sudurihim illa kibrun. Yani böyle hasır ifadesiyle onların kalplerinde ancak kibir vardır diyor. Bundan konuşurlar. Başka hiçbir şey yok manası var burada. Sırf kibirlerinden. Ne o kibri? Neyden kaynaklanıyor? İlim öğrenmeye gidemiyor. Götürmüyor onu. Nefsi izin vermiyor. Ya bu konu hakkında bilgi sahibi değilim. O zaman bilgi sahibinden gidip ilim öğreneyim. Kibir var kalbinde. Gidemez diyor. Öğrenemez. O ilmi konu hakkında tefekküre dalmaz. Anlatılanları dinleyemez. Bir. Veyahut da ilmi anlatanların doğru söylüyorlar ya onlar. Kim onlar? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabisi. Onlarla tartışıyorlar çünkü onların doğru olup da onların önüne çıkmasına razı olmuyor. Yine kibir. Bunlar bizden daha iyi bilemez ya. Kibri var şimdi bir de burada. Nasıl bilebiliyor bunlar? Baksana. Giyecek elbisesi yok bunların. Fakir bunlar.
Gibi yani. Veyahut da bunların hepsini tabii e, müşrikler dillendirdiği için müfessir hepsini söylüyor. Veyahut da peygamberliğin Efendimiz'e geldiğini kabul edemiyorlar. Niye bu çobana geldi? Bizim gibi zenginler varken. Onun için kibirlenip o ayetleri kabul etmiyorlar. O ayetlerle tartışabiliyorlar. Ama burası çok önemli. Yani özellikle Müslümanlar bu zamanda nefsine uyan, keyfine uygun olmayan, her şeyi tartışmaya açan Müslümanlar, size Allah'ın emri söylendiği zaman, Resul-i Ekrem'in emirleri söylendiği zaman tartışmaya çalışıyorsunuz, başlıyorsunuz ya. Bunun arkasında bir deliliniz de yok. Neyden kaynaklanıyormuş? Ayeti kerime açık ifade ediyor. İn fi sudurihim illa kibrun. Kalplerinde ancak kibir vardır. Ve o kibirle davranışları, bu tartışmaya çıkışları var ya, mahum bibaligih, o kibrinin gereğine ulaşamayacaklar. Batacaklar. Hakkın karşısında ne söyleyebilirsin ki sen? Bir takım lakırdılar söylüyor. Bilmediği halde geçiştiriyor kendini, gidiyor. E bir sürü vardı ya böyle sizin gibi. Efendimiz'e gülenler de böyle geçiştire gittiler. Güldüler gittiler. Nuh Aleyhisselam'a güldüler. dokuz yüz elli sene güldüler ya. Sen şurada belki on sene, yirmi sene, otuz sene güleceksin.